Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayı tabak fallarınızı yapıyorum Akrep Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, Akrep Burcu şöyle bir bakalım. Burada baktığımda bakın burada sarmaş dolaşsınız, burada birbirinize girmiş, burada yine sarmaş dolaşsınız. Yani burada biraz daha kendini değerli hissetmek veya karşındaki insanı değerli hissettirmek. Ondan sonra kendini kendini düşündüğün kadar karşındaki insanın yerine koymak, onun yerine, onun gözünden kendini görmek gibi. Her neyse buradaki durum, bakın bir de İ harfi var. Yani isminde veya soy isminde olabilir, bir İ harfi olabilir arkadaşlar. İlerlemek, belki de bu dönemde biraz daha ilerlemek isteyebilirsiniz. İlişkinizi üst seviyeye taşımak isteyebilirsiniz. Artık burada bir bakın belki de adım atıyorsunuz, birlikte e, e, ileriye doğru gitmek isteye, görmek, gitmek isteyebilirsiniz. Böyle durumlar olacağını gösteriyor arkadaşlar. Hayatınızda sevgiliniz veya eşinizle de olabilir bunlar. Bunlara biraz daha denileceğini, biraz daha üzerinde duracağınız, sizin için çok böyle emek vereceğiniz, belki de verdiğiniz emeğin karşılığını da görmek isteyeceksiniz. Biraz daha burada diyor ki yani hani biraz daha işte onun yerine koyup onun gözünden baktığınız zaman da yani burada biraz telepati kurmak, zihin okumak gibi, karşıdaki kişiyi anlamak gibi biraz bunlar olacak. Bakın burada da öpüşen insanlar var. Yani biraz daha mutlu, daha böyle ondan sonra tamamıyla karşındaki kişiye kendini bırakmak, kendini adamak, ondan kendini tamamıyla ona teslim etmek gibi bir durum. Yani akışa da teslim etmek, karşındaki kişiye de bırakmak, tam böyle karşındaki insanla her konuda hem kendi hayatını yoluna koymak hem de onun hayatını kolaylaştırmak olacak. Çünkü tamamıyla bütün ilgi odağın ona, onu o olacak. Ona kendini tamamıyla adayacaksın gözüküyor. Aslında burada hayatta o kadar kolay şeyler var ki diyor. Burada göremediğim bazı şeyler var diyor. Belki de bakın e, karan, biraz burası karanlık, dışarısı daha aydınlık. Yani göremediğin bazı şeyleri görebileceksin diyor. Yani bu göre, gördüklerin sana aslında daha güzel gelecek, daha iyi gelecek, daha hoş gelecek, daha bir farkındalığa doğru seni götürecek. Belki de hayatında bu dönemde mucizeler sana doğru akacakmış gibi bir hissiyat geldi arkadaşlar. Hani yani olmasını istediğim, istediğim bir şeyin olması gibi, e, gerçekleşmesi gibi veya işte efendim E, hayatında hani yoluna gitmesi gibi veya hayatında bir bir durumun e, olması gibi, yani seni mutlu edecek şeylerin olması kısacası. Seni mutlu edecek durumların e, gerçekle, gerçekleşmesi bu dönemde seni çok güçlü hissettirecek böyle. E, yani her gücünler Merkür gibi kaldıracaksın. Hem algıların açılacak bu dönemde, algıların çok kuvvetli bir şekilde açılacak. Ee, ve bu dönemde kendini daha böyle toparlamış bulabilirsin. Derli toplu bir şekilde bulabilirsin. Özellikle şunu söylemek istiyorum ki e, burada biraz düşünceli, biraz esrarengiz, biraz gizemli olan bir insan var. Biraz da meraklı yani, ya bir derdi var ya da bir gerçekten eğilmiş bir şeylere bakıyor. Aile içindeki durumlara e, bakıyor. Biraz evet yorulacağın durum da var. Yani bir yolun var, eğmebeli, e, seni biraz yoracak bir yol var burada diyor. E, biraz dönemeçli, biraz eğri büğrü. Yani burada e, biraz zorluk e, seni bekliyor ama e, bu zorluğun üstesinden gelebilirsin de diyor. Burada çok rahat bir şekilde bu zorluğun üstesinden gelebilirsin. Nasıl gelebilirsin? Tamamıyla kendine odaklı ol. Kendi, tamamıyla kendi merkezinde kal. Yani dışarıdaki gürültüyü, dışarıdaki kafa kafanı karıştıracak veya dikkatini bozacak hiçbir şeye e, bakma, hiçbir şeye e, önemseme, hiçbir şey dikkatini bozmasın veya dikkatini başka yöne çevirme diyor. Tamamıyla kendine odaklan, kendine çevir diyor buradaki durum. Ve bu da seni çok çok bu yolu zorlamadan aşabilesin diye faydasını göreceksin diyor. Burada da bir kuş yuvası gibi bir şey var ve kısmet de var. Yani kuşlar biliyorsunuz muhabbeti, sohbeti, hava, havadisi gösterir. Burada görüşmek istediğin, belki de kendi içine, merkezine almak istediğin bir insan var, düşündüğün bir insan var. Ona maddi konuda da destek olmak istediğin bir insan diyor buradaki durum. Belki ona maddi konuda da destek çıkmak isteyeceksin ee, gözüküyor. Evet. Belki unutamadığın bir ilişki olabilir, unutamadığın bir kişi olabilir, bir sevgili olabilir arkadaşlar. Ee, belki uzaktadır ya da geçmiştedir. Bu kişi geçmişten bir tanıdığın olabilir. Ee, ona karşı böyle hani işte şunu yapsaydım, keşke şöyle olmasaydı, keşke şunu demeseydim. Bir vicdan azabı duyduğun gibi bir durum var. Hani acaba e, dediğin bir durum var burada ve bu konuda seni gerçekten çok endişelendiriyor, çok e, yani endişelendiriyor, korkutuyor. Bir yandan da haber almak isteği de var. Yani ondan bir haber almak isteği de çok var yani burada gözüküyor arkadaşlar. Evet.
Ee, yine baktığımda arkadaşlar, şöyle bir baktığımda bakın burada penguen gibi insanlar var. Penguen biliyorsunuz ki aileye, yuvaya çok düşkündür. Yani ondan sonra o e, soğukta o yuvasında, o yumurtanın üstünde saatlerdir durur aç susuz. Yani burada çocukların varsa çocuklarınla ilgili konular gündemde olabilir. E, ailenle ilgili konular gündemde olacak çok fazla. E, diğer tarafta e, belki de bu dönemde iş hayatında e, yaşadığın belki para konunu tutmak, iş hayatında bir zorluk yaşıyorsan bunu çözmek gibi. Yani bu durumlar senin biraz daha e, Eylül ayında dikkatinden, e, dikkatinde olacak. Yani Eylül ayında e, gerçekten e, yani destek görmek istiyorsun. Yani de, destek, yani burada yaptığın işin anlaşılmasından bırak, yani aile içinde de çok destek görmek istiyorsun. İş hayatında da çok destek görmek istiyorsun. Desteklenmek, yani yaptığın işin farkını gö- e, alabilmek, farkını görebilmek, anlaşılabilen bilmek. Yani bakın burada gerçekten sırtından bakın birçok kişi aslında destek e, verecek, destekleyecek seni diyor. Yani burada e, desteklemiyorlar diye düşünme. Hatta seni teşvik ediyorlar, itiyorlar. Yani hani sen yapabilirsin, sen edebilirsin. Yani destek, ya sen birine destek vereceksin böyle ya da birileri sana burada çok destek verecek. Birinin duasını alıyorsun. Yani annen hayattaysa özellikle ya da annen çok hani yardımcı olabilir. Ya ondan sonra birinin çok fazla duasında, duasındasın diyor burada. Ya da birine dua ediyorsun. Bakın bir de kıvrıklı bir yılanın var burada. Bir yılanın var. Dışarıdan bir düşmanın var. Biliyorsun veya bilmiyorsun ama bir düşmanın da var, yani dışarıdan bir düşman sahibi olmuşsun. Yılan nedir? Sinsidir. Yılan nedir? Sıslar ve e, sokar ve zehirler. Yani böyle lafıyla, sözüyle, iğneli bir şekilde ve sürekli bir böyle fıs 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 sız sız böyle fıs. Ondan sonra böyle bir durum var. Yani kim olduğunu, niyetinin ne olduğunu anlayamıyorsun yani. Ama e, niyetinin iyi olmadığı belli yani yılan bu sonuçta. O yüzden yine de dikkat etmekte fayda var. Kendine belki bir yol çizeceksin, bir yolculuk gözüküyor Eylül ayında. Bir yolculuk, bir yere gitmek. Biriyle bakın bir muhabbet. Yani aslında burada sohbeti, muhabbetin de iyi olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Söyleyebilirim. Ama yine de ben size hani bunları da anlatmış olayım belki. Bakın kıvrılmış bir de böyle.
Evet. Yine de dikkat etmekte fayda var ama tabii insan öyle bir sinsilikle, öyle bir davranışlar oluyor ki insan anlayamıyor yani. Anlamakta zorlanıyor. Evet, biraz insanlarla, biraz kişilerle, biraz yani burada küçük, büyük hiç fark etmiyor. Belki çocuklarla, belki büyüklerle, yani veya ebeveynlerle bir bütün olmak gibi bir durum. Daha böyle iç içe olmak gibi bir durum veya gerçekten burada okulun açı, okulların açılmasının da etkisi olabilir. Yani burada çok fazla insanlarla belki görüşebileceğin, iletişim kurabileceğin, belki çok fazla birileriyle şey yani bir şekilde karşılıklı iletişim kurabileceğin insanlar çok olacak diyor Eylül ayında. Yani bunu, yani küçük büyük hiç fark etmiyor. Yani çocuk da var, büyük de var, yaşlı da var. Daha çok biraz insanlarla mücadele. Hani içinde yani dedim ya, yani bir değişiklik, ilerlemek, birlikte adım atmak, bunlar gündeminizde olacak. Ee, evet. Yani karşınızdaki birine sarılmak, belki de aile olmak, yuva kurmak gibi gündeminizde olacağını gösteriyor. Evet, Akrep Burcu böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.